Yüreğin mi yanıyor? Yansın, boş ver. Baktığın her karede bir gözyaşı mı yatıyor? Yatsın be, boş ver. Çok mu sevmiştin, güvenmiştin? Sen yine de sev be, boş ver. Canını yakmak istiyorsun seni üzenlerin belli. Boş ver be, bırak hesabını görür nasılsa hak. Sen sevdiğini Allah için sevmedin mi? O zaman sen ne güvendiğine ne de inandığına pişman ol. Bırak, boş ver. Herkes ederini gösteriyor sana işte. O gitmiş, bu kalmış, öbürü gelecekmiş. Boş ver, üzülme. Giden gittiği yerde mutlu olsun, bırak. Onun arkasından bakmayı, kendini yormayı bırak. Hayatın kötüye gidiyor diye düşünme sakın. Kötü olan yıkılıyor, daha iyisi kuruluyor demektir. Her şey yolunda işte. Boşunadır derdin tasan. Bak, seni koruyor Yaradan. Olur olmaz hesaplara düşme. Senin görevin yaşamaktır bu dünyada. Kimseyi cezalandırıp haddini bildirmek için geriye kalan ömrünü heba etme. Çünkü yaptıklarının farkında olsalardı, onları zaten yapmazlardı ki. O yüzden anlamaz birilerine asla anlaşılmayacak şeyleri anlatmaya çalışma. Ne daha fazla zamanını harca ne de kendini. Herkes yapıp ettiğinin cezasını çekmeyecek mi zaten? O zaman nedir derdin tasan? Bir saniyeni bile heba etme, boş ver. Hesabı da her şeyi gören görecektir mutlaka zaten. Yönünü değiştin diye yollar biter sanma. Etrafında kimse yok diye yalnızsın sanma. Sen kendini, o güzel yüreğini yorma boşuna. Hayatını değerini bilecek olanlar için yaşa. Gidenle gitme can. Kendin için kal hayatta. Kendin için kal hayatta.